Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncaktan Adam kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine karşınızda Lego benzeri bir ürünleyim. Bu sefer daha çok kız arkadaşlara yönelik bir ürün. Daha önce kanalda Lego'nun bu tarz bir Lego Friends dedikleri ürününü yapmıştık. Bu da ona benzer bir ürün aslında. Bu ürünü bugün önce bir tanıtacağız, sonra kutusunu açacağız, daha sonra hızlı bir şekilde yapımını izleyeceksiniz. En sonunda da detaylı olarak neleri varmış, nasıl oynanıyormuş, oynanış olarak onları göstereceğiz. Zaten artık ürünün kalitesini, çeşitliliğini biliyorsunuz. Daha fazla bu konulardan bahsetmeyeceğim. Bir önceki videolarımdan onlara bakabilirsiniz. Evet, 545 parça. Piyasadaki fiyatı 300 ila 400 lira arasında bulabilirsiniz. Yine mail bırakacağım ben açıklamalar kısmına. Eğer bu üründen bulamıyorsanız bana yazın. Ben size bundan o fiyatlarda bulmanızı sağlayabilirim. Çok eğlenceli bir ürüne benziyor. Dediğim gibi daha çok kız arkadaşlarımıza yönelik bir ürün. Evet, içerisinden kuşlar, böcekler, evler, su kaydırakları, lavabolar, su botları, her şey var. Yani gayet güzel, eğlenceli bir ürüne benziyor. Şimdi bir hemen bir kutuyu açalım, bakalım nasıl bir şey olacak. Bir kutumuzu açalım. Evet, bu kutularda en büyük özelliklerden biri çok hoşuma gidiyor. Kutu çok sağlam, yıpranmıyor. Ve içerisinden şu şekilde bir kutu daha çıkıyor. Bu da gerçekten ayrıca bir güzel. Evet, ayrıca böyle bir kutu çıkması hem ürünün saklanabilmesi hem de kutunun yıpranmadan bir sonraki oynamaya kadar saklanabilmesine çok olanak sağlıyor. O yüzden güzel. Şöyle kutumuzu bir açalım hemen. Evet, yine bir sürü, dediğim gibi 545 parça bir Lego olduğu için yine bir sürü poşet çıktı. Yine böyle çiçekli böcekli içerisinde sahil güvenliğe ait silahlar milahlar da çıkmış. Yani bu ürün bir sahilde bulunan bir su parkı ve onun çevresinde olan olaylar, bir su parkı eğlencesi galiba anladığım kadarıyla. İşte sahil güvenliğinden tutun da barakalarına kadar her şeyini yapmış adamlar. İşte bittikten sonra göreceğiz nasıl bir şey olduğunu. Şu şekil şeyleri var. Evet, yani Legolar yine kaç parça? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane poşet çıktı. Şu şekil yine kılavuzu. Gayet kullanışlı, daha önceki şeylerden de söylediğim gibi. Tek tek başlıyor. Şimdi iki videoda da polis seti ve itfaiye seti yapmıştık. Her biri ayrı ayrı ürünler yapıyordu. Şimdi burada da büyük ihtimal her bir setin her bir parçasını ayrı ayrı yaptıracak kılavuz. Ona göre bakalım başımıza neler gelecek. Hızlıca bir yapım aşamasına geçiyoruz. Yapım aşamasından sonra setin oynanışıyla karşınızda olacağız.
Evet, söz verdiğim gibi yapım aşamasından sonra karşınızdayım. Yine çok eğlenceli, çok ayrıntılı bir set oldu. Yapım aşaması 1 saat, 1,5 saat gibi sürdü. Siz 5 dakika izlediniz. Neler çıktı ortaya? Bir spa merkezi çıktı. Bir lavabo çıktı. Gözetleme kulesi ve su parkı. Bir can kurtaran botu ve detaylı ağaçlandırmaları, şunları bunları çıktı. Evet, şimdi şuna bir bakalım. Evet, burada güzel bir lavabo var, tuvalet var yapmışlar kamp alanında. Kullanımı, kapısı, ne bileyim çatısı açılabiliyor, oynayabiliyor. Çok güzel yine. Onun yanında böyle ayrıntılar, kuşlar, böcekler, börtüler, şurada şekilde gördüğünüz gibi uğur böceği var mesela. Kelebek var. Çatıları bu şekilde yine oynayabiliyor. Buradan buraya bir ip çekilmiş. Buradan buraya tekrardan transit geçilebiliyor. Ayrıntıları çok detaylı. Şöyle görüyorsunuz can kurtaran botu. Burada bir sağlık robotu var. Üzerinde alet edevatları var. Yani gayet güzel, oynanışlı, kullanışlı. İşte burada bir sürü daha ek parçaları var, stickerları var. Ben yapıştırmadım. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bu tür videoları beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız da abone olmaya devam edin. Görüşmek üzere, bay bay.